Kuşun cinsi ne? Ne bu kuş? 3-4 günlüğüne evde yoktum. Bu hayvan cam çok azıcık, iki parmak kadar açıktı. Ev havalansın diye açık bırakmıştım. Oradan içeri girmiş. Eve döndüğümde bütün odalar, yerler en azından 8-9 yer, 10 yer kuş pisliği de doluydu. Yani kuş pisliği olduğundan bile şüphelendim. Şöyle ki sanki böyle fırçayı yağlı boya batırmışsın, evin içinde dolaşmış, işte 10-15 yere damlatmışsın gibi. Değişik bir şey yani, böyle boya damlamış da kurumuş gibi. Daha zor kazıdım çıkardım ama kuş pisliği olduğunu şüphelendim. İşte birkaç gündür de öyle duruyordu. Bugün evi temizleyeyim dedim. Temizlerken her tarafı, bütün odalar her tarafı tertemiz ederken kapının arkasında bu hayvanı buldum. Kuş pisliğinden şüphelenmiştim ve gerçekten de kuşmuş. İçeri girmiş. Çıkamamış. 3-4 gün içinde de ölmüş. Üzüldüm. Sana mezar yapamayacağım. Seni doğaya terk ediyorum. Keşke yetişip de seni kurtarabilseydim ama elden gelen bir şey yok. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Üzgünüm.